Pekala, item aldıktan sonra ee, devam ediyoruz. Şu an nerelerdeyiz? Buralardayız. Devam ediyoruz kaldığımız yere. Yakında zaten backtracking için kolaylık olsun diye e, yerler olacak. Kısaca geri döneceğiz bayağı. Ben neredeyse her item'ı almışım zaten. Oyunun yüzde altmış yedisi bitti yani. Ki oyunu daha tam bitirmedim yani. Hemen aşağı iniyoruz. Bu arada e, yukarı çıkarken e, hemen şunu da yapalım madem. Aşağı inelim. Hızlı devam etseymişim keşke ya. Hmm, mağaralara geri dönüyoruz. Peki. Aa, farklı yerden. Ay su. Su en nefret ettiğim şey. Ih, yani ıh diyorum sadece. Destruction server diyorsunuz da Allah. Orada burayı da hatırladım. Burada bir tane e, yukarı çıkmak için missile tank lazım olacak. İyi, Allah'tan platform koymuşsunuz, yoksa paket. Oğlum yürü git. Yürü git balık. Sulu alanlar beni nefret ettirir çünkü çıkamazsınız yani. O şunlar var ya, çok zorlayıcı bunlar. Bunlar var ya, of, adamı deli eder deli. Bu arada daha önceden geçilmeyen ama geçilebilen birkaç bölüm. Of ya, çok sinir bozucu. Ah, save noktası. Hemen save edelim. Hemen devam ediyoruz. Allah, bu, bu bölüm, bu bölüm, Allah, bu bölüm sıkıntılı. Abi deli ettiniz adamı, yıkacağım hepinizi. Allah belanızı verir böyle. Patla bakayım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Allah! Allah'tan wave beam de var ha. Ateş ediyorsun böyle ratatata.
Şöyle kalsak daha iyi. Okey, hepsi öldü. Allah.